Balıkesir Gençlik Merkezi. Balıkesir'de gençliğin adresi.
Balıkesir Gençlik Merkezi olarak Güzel Sanatlar Atölyesi'nde Ebru ilgili sizlere bilgi vereceğim bugün. Ebru yaparken kullandığımız su musluk suyu olmuyor. Kireçli olduğundan dolayı hazır su kullanıyoruz. Ve kıvam arttırıcı dediğimiz kitremiz var. Kitremiz de toz halinde. Bu normalde 35 gram bir kitre. Bunun yarısını kullanacağız. 10 litre su için. Bunu da 35'e 50 tekne tamamı alabilen bir kıvam. Hava kabarcığı yapmadan tek yönde karıştırarak ben de tuz döker gibi veya şeker döker gibi döküyorum. Kıvamı boza kıvamına gelene kadar bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Geleneksel Ebru'nun çeşitlerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda biz geleneksel Ebru'yu kağıda almak yerine çeşitli objeleri alıyoruz. Seramiklerin üzerine, taşın üzerine, camın üzerine, kumaşların üzerine. Günlük hayatımızda da Ebru'yu her şekilde süs objelerinde görebiliyoruz. Sizler de evde yaparken çeşitli Ebru malzemelerini, markalarını kullanabilirsiniz. Yapacağımız işlem hava kabarcığı bırakmadan, top şeklinde olmadan kitreyi hazırlamak, kıvamının koyuya yakın olmasını sağlamaktır. Boya kullanıyorum, toprak boya kullanmıyorum. Bunu çocuklarla beraber de daha rahat yapabilirsiniz. Toprak boyanın ezilmesi ve örtle inceltilmesi evde pek fazla uygun olacağını düşünmediğimiz için sentetik halini göstereceğiz.